Herkese merhaba, hayırlı akşamlar. Ee, yayın yapacağımı söylemiştim. Şimdi hem birazcık konuşalım hem de biraz e, ufak bir açılım yapmak istedim. Bugün güzel bir gün, Yengeç'te bir dolunay var. Ee, biraz duygusal yönlerimizi ortaya çıkaracak bir dolunay. Ailevi konusunda özellikle e, biraz bizi geçmişe götürebilir. Ama bu dolunayın güzel etkileri de var. Özellikle ailelerle ilgili problemler varsa, otoriter figürler yani babalarla ilgili, onlarla bir araya gelinip problemler çözülebilir. Ailelerle tekrar konuşma şansı çok yüksek çünkü. Küslükleri bitirmek için çok güzel bir enerji var. Bununla birlikte hayatınızda e, bitmesi gereken, e, artık sonlanması gereken şeyler de yüz üstüne çıkacak. E, bunları artık hayatınızda olmaması gerektiğini, değiştirmeniz gerektiğini de bilmeniz gerekiyor. Biz bunları sürekli söylüyoruz ama bazen diyorlar Aysun Hanım çok zor affetmek. Evet haklısınız ama şunu da söylüyoruz size. Eğer affetmezseniz hayatınız boyunca bu enerjiyi devam ettireceksiniz. Hayatınıza girilen enerjiler de onlara benzeyecek. Bu da yetmeyecek. Şöyle bir durum var. Siz karşınızdaki insanı affetmediğinizde onu şifalandırıyorsunuz. Onun yaşaması gerekenleri engel oluyorsunuz. Bırakın onlar da yaptıklarını, yaşadıklarını ve söylediklerini yaşasınlar ve görsünler. O yüzden ne olursunuz biraz daha kendinize dönük bir hayatı tercih edin. Kendi hayatınızı sorgulayın, içinize dönün. Mesela bu gece hepinizden istiyorum ki içinize biraz dönmenizi istiyorum. Ee, hayatınızı birazcık sorgulamanızı, birazcık kendinizi görmenizi istiyorum. Bununla birlikte şunu da istiyorum sizden. Ee, lütfen kalem kağıdı alın elinize. İçinizden ne geçiyorsa, kime ne sorununuz varsa, kimi içinizde affedemiyorsanız ya da bırakamıyorsunuz, bu kağıdı dökmenizi istiyorum. Sonra bu kağıdı yakın. İster küllerinizi balkondan dışarı savurabilirsiniz veya gömebilirsiniz. Veya akan suya bırakabilirsiniz. Ama hayatınızda bu tarz enerjileri tutmayın lütfen. Bununla birlikte size söyleyebileceğim. Ee, aslında bununla e, paylaşım da yapmıştım Dolunay'la ilgili. Ee, ağlamak isteyenleriniz varsa ağlasın, hiç tutmayın kendinizi. Gözyaşını akıtmak iyidir. İçinizdeki zehri akıtır. Bir de ağlamak iyidir, göze de çok faydalıdır. İçerideki zehri akıtır, enfeksiyonu giderir, e, mikroplara karşı korur ve onları sizden atılmasını sağlar. Ama düşünmeyin. E, yani birazcık bazı şeyleri e, fazla sorguluyoruz bazen.
Bazen içinden çıkamıyoruz ya. E, ne olursunuz içinizden çıkamadığınız ya da sizden gitmeyen durumları neden gitmediğini bir kere oturup sorgulayın. Bırakmanız gereken her döngüyü bırakma zamanı. iki bin yirmi üç herkese gerçekten farklı gelecek. iki bin yirmi iki zor oldu. Gerçekten zor oldu. Herkes için zor oldu. Çok sınandık. Hepimiz sınandık. Maddi, manevi, ailevi, eşlerle, sevgililerle ya da çocuklarla, yani hepimizin bir sınavı oldu. iki bin yirmi üçte de bu sınavların aslında artık e, değişmesi, dönüşmesi gereken bir durumu var. Bu değişimi hepimiz e, güzellikleriyle kabul edip bu değişime ayak uydurursak e, sonuçları da daha güzel olacak. iki bin yirmi üç e, kendi hayatınızı yazdığınız bir defter. Ne olursunuz bu deftere e, güzel şeylerle başlayın. Değişimi kabul edin. Değişim zordur, e, güçtür ama sonrasında güzellikler getirir. E, kökten değişmek daha da zordur. E, ama o köklü değişim hayatımızın birçok alanında bize çok çok faydalı olabiliyor. Şimdi ben hepinize kolektife niyet edeceğim. Ee, aslında ilişkileri çok merak ediyorsunuz biliyorum. Hayatımdaki kişi geri dönecek mi? Bir retro var. Hayatınızdaki kişiler her an dönüş yapabilir. Ama retroda gelen kişiyi sorgulamanız gerekir. Çünkü retroda gelen geriye de çok çabuk dönecektir. Şöyle söyleyelim mi? Hayatınızdaki kişiler gerçekten e, pişman mı? Size yaşattıklarına, yaptıklarına pişman mı? Bu dolunayın etkisi size ve ilişkinize, e, karşı tarafa nasıl yansıyacak? E, neler düşünecek? Böyle bir şey yapalım mı? Bence evet, o daha mantıklı oldu. Öncelikle aklınızdaki kişiler geri dönüşler olacak mı? Bir ona bakalım. Pişmanlar mı acaba? Şimdi aklınızdaki kişi gerçekten pesimist bir karakter. Kendi e, düşüncelerini, kendi hayatlarını, kendi duygularını, düşüncelerini daha çok gözeten bir karakter. Onun için önemli olan maddiyat, maddi anlamda güçlü, kuvvetli olmak istiyor. Herkese de bunu göstermek istiyor. Evet, bir düşüncesi var, geri dönüş gibi bir düşüncesi var. Bu düşüncenin gerçekleştirmek için bazı korkuları var. Yaptıkları ve yaşattıklarından dolayı sizin onu kabul etmeyeceğinizi düşünüyor olabilir. Ee, Ya da geç kaldığını düşünüyor olabilir. Ama bu dönüş e, onu gerçekten size yaşattıklarından dolayı vicdan olarak rahatsız olanlar çok fazla. E, kolektif açılarda şunu da söyleyeyim. Birebir al, alamazsınız. Çünkü herkesin kişiliği, karakteri çok farklı. Ama genel olarak e, döngü böyle işliyor. Genelinize niyet ediyorum. Enerji alanımdakilere niyet ediyorum. Evet, birçoğunun pişmanlıkları çok yüksek ama bu kişinin çok fazla da gururu var. Bu gurur onun e, size gelmesini, sizden özür dilemesini veya size adım atmasını engelleyebilir. O yüzden e, karşı tarafın gururunun bir an önce yıkılmasının, gerçeği görmesinin, gerçekten bu pişmanlık duygusunu size aktarmasına niyet edelim bu gece. Harika bir enerjiyle. Yaşattıklarını dile getirip sizden gerçekten gönüllü, gönlüyle, e, ruhuyla özür dilemesine niyet edelim. Aklınızdan geçen kişinin gerçekten şu an bir pişmanlığı var, hayatı öncelikleri var ama bununla birlikte de çok ağır basan bir gururu var. E, yani bu gurur da yıkılır mı? En kısa sürede yıkılır. E, öyle diyelim, öyle düşünelim. E, bazı sağlık, ufak tefek sağlık problemleri olabilir kendinde veya aile içinde. Şu an çok e, o tarafla meşgul. Bu sağlık süreci de e, çok uzun sürmeyecek ve çok ciddi bir problem değil. E, ama sürekli emekler verdiğini, haddinden fazla çaba harcadığını düşünüp bu çabanın da karşılığını alamadığını düşünüyor. Ama bu da geçecek. Birazcık kendisini görmesi gerekiyor. Onun için de güzel bir döngü başlamış. Biraz kendini ve kendi yaşadıklarını da görecek. Evet, aklınızdaki kişide bir dönüş var ama bu dönüş için öncelikle kendisinin e, yaptıklarını, yaşat, yaşattıklarını kabul etmesi ve gururunu e, biraz düşürmesi gerekiyor. Evet, bu dolunay enerjisinde aklınızdaki kişi e, sizin için ne düşünüyor diyelim. Sürekli ikilemlerde kal- kalmış, gelmekle e, gitmek arasında e, bir türlü yol bulamamış ama onun hayatında gerçekten düzgün, onu mutlu eden, ona yön verebilen, e, onu bekleyen, onu seven bir karakter olarak da sizi görüyor. Onun için önemli bir yeriniz var. Sadece bilinçaltı korkuları, geçmiş travmaları veya çevre etkisi veya üçüncü şahıslar etkisi çok yüksek olabilir. Çünkü adım atmaktan zorlanıyor. E, gelmeyi çok istiyor. Size dönüş yapmayı çok istiyor. Çünkü huzur bulduğu yer sizmişsiniz. E, ama birazcık onun vakte ihtiyacı var. Birazcık kendini görmeye ihtiyacı var. Bu gece ne olursunuz siz de kendinize şifalandırmak isterken Ben de bu gece sizlerle taleplerde bulunacağım. Ee, ona da şifalandırmanızı isteyeyim. Yani o da şifalansın. Gerçekleri görebilmesi için, kendini görebilmesi için, kendini sevebilmesi için siz de şifalandırın onu. Ee, ben bu gece sizler için güzel şifalar, güzel dualar göndereceğim. Ee, D M kutum sürekli Aysun Hanım benim, bana, benim için de dua edin diye e, yazmıştı. Ama hep dualarımdasınız, onu bilmenizi istiyorum. Ee, burada kocaman bir aileyiz hepimiz ve birbirimize sahip çıkıyoruz. Şimdi e, Dolunay'ın bu güzel enerjisi bu gece enerji olarak bizlere nasıl yansıyacak? Nasıl bir döngü getirecek? E, aklınızdan siz niyetinizi alın. Neye niyet ediyorsanız, neye e, düşünüyorsanız veya neyi istiyorsanız o niyetin cevapları gelsin. Evet, bugün geçmiş çok fazla önümüze gelebilir bu dönem özellikle. Ee, geçmişle ilgili döngüler gelebilir veya geçmişte kapatamadığınız konularla ilgili başka yerlerden, başka şekilde dolaylı yollardan cevaplar alabilirsiniz. Geçmişte kapatamadığınız konuların e, ya da affedemediğiniz, bırakamadığınız durumlar veya geçmişle ilgili gelen kişi, bunu tamamlamanız gereken bir süreçtesiniz. İçinizde onu gerçekten affedip bırakmanız gerekebilir veya içinizde onu e, artık salmanız gerekebilir, özgür bırakmanız gerekebilir. Bunu enerji yaptıktan sonra hayatınızda bazı şeyler sizin için daha kolay olacak. Her şeye hazır durumdasınız ama hareket etmek istemiyor birçoğunuz. Adım atmaktan korkuyorsunuz, değişmekten korkuyorsunuz, bırakmaktan korkuyorsunuz. E, ama isteseniz de istemeseniz de bazı döngüler e, bırakılmak ya da terk edilmek ya da yıkılmak zorundadır. O yüzden o hayatınızda olması gereken yeri alın, e, bırakmanız gerekeni bırakın, yıkmanız gereken yeri yıkın. Daha sonrasında o güzelliklerle e, yeni e, inşalarla başlayın hayata. E, iş imkanı bekleyenler, iş başvurusunda bulunanlar, para bekleyenler, bu dönem gerçekten elinize bu paralar geçebilir, yeni bir iş imkanı çıkabilir. Veya işinizde e, yükselişe geçebilirsiniz. Yeni bir iş değişikliği yapabilirsiniz. Kendi işinizi kurmak isteyebilirsiniz. Bu yönden açıksınız. Dolunay bu konuda birçok alanda sizi destekleyecek. Ailevi konularda Venüs zaten Kova burcunda, ilişkilerde ve ailelerde, özellikle eşlerde e, daha romantik anlar, daha uzlaşmacı, soru, e, nasıl diyeyim, konuşulamayan ya da problemli olan durumlarda artık çözümler başlıyor. Daha fazla ailenizle, çocuklarınızla, eşlerinizle vakit geçirebileceğiniz bir dönem. Bunun değerini çok çok iyi bilin. Şu anda konuşmak istediğiniz ne varsa ya da e, değiştirmek, söyleyemediğiniz ne varsa bunları dile getirin. Uygun bir dille, uygun cümlelerle karşı tarafa izah edebilirsiniz. Bu konuda da şansımız yüksek.
Aniden hayatınıza bazı olaylar olabilir. Aniden e, gelişen olaylar karşısında ani kararlar verebiliyoruz. Bu ani kararlar da bizi bazen çöküşe götürebilir. Lütfen ani kararlar vermeyin. Aniden atılım yapmayın, aniden adımlar atmayın. E, düşünerek, hislerinizle dinleyerek adımlar atın. En azından bu süreci daha kolay ve daha sakin atlatabilirsiniz. Aniden gelişen olaylar, evet, karşısında biraz daha hislerimizi dinleyeceğiz. Bu dönem bugün on beş gün boyunca lütfen hislerinizi dinleyin. Aklınızdan ne geçiyorsa, kalbinizden ne geçiyorsa, önünüze ne düşüyorsa hislerinize kulak verin. Şunu söyleyin. Görmem, almam gereken ne varsa, duymam gereken ne varsa, en iyisini, en güzelini duymaya niyet ediyorum. Kendim için hayırlı olanı istiyorum ve benim hayatıma benim için hayırlı olan hep gelir. Bu cümleleri e, değiştirdiğinizde, bakış açınızı değiştirdiğinizde gelen cümle, gelen cevaplar farklı oluyor. E, hayata bakış açınız farklı oluyor. E, bunu lütfen iyi değerlendirin. Olumsuz şeyler yaşadığınızda bu da başıma geldi demek yerine ben kendim için en uygun olanı alıyorum, en hayırlı olanı alıyorum. Evet, bu yaşadığım olayın da bana muhakkak bir öğretisi, bir getirisi var. Bu öğretiyi kabul ediyorum. Ee, bununla birlikte sorun e, bazen insanlarla konuşamamak, sorunlarımızı anlatamamak. E, bunu gerçekten sakin bir şekilde yaptığımızda karşı tarafı da e, dinletebiliyoruz aslında kendimizi. Ama bazen o e, karşı taraf dinlemek istemiyor ya da buna hazır olmayabiliyor veya görmüyor oluyoruz. E, bu dönemde de ne söylemek istiyorsanız boğazınızda biriktirmek yerine evrene sesli bir şekilde bunu söyleyebilirsiniz. Yazabilirsiniz. E, yürüyüşe çıkabilirsiniz. Yürüyüş sırasında bunu e, sanki karşınızda o varmış gibi söyleyebilirsiniz. Yalnız kaldığınızda bir odaya kapatın ışıkları, yakın mumlarınızı. Karşı tarafın suretini karşınızda e, böyle hayal edin ve ona konuşun direkt. İnanın bana bir şekilde ona bu mesaj ulaşacak. Bu dönem ne olursunuz hislerinize odaklanın. Ağlamak isteyenler ağlasın. E, hesaplaşmak isteyenler eğer bu çok uzaktaysa, hayatta değilse, görüşme sorununuz çok yüksekse bunu bir şekilde dile getirin. Sesli bir şekilde. Daha sonrasında da kendiniz için e, iyi niyetlerde, iyi dileklerde bulunun bu gece. Ben hepiniz için çok güzel dileklerde, niyetlerde bulunacağım. Bu dolunay hepimize yenilik, güzellik e, ve aklımızdan, kalbimizden geçen her güzel olayı, her güzel insanı getirsin. Mucizeleriyle gelsin. Mucizeleriyle onu kabul ediyoruz. Yıkılması ve bitmesi gereken her döngümüz yıkılsın ve bitsin. Yerini yenilikler ve güzellikler alsın.
Hayatımızdaki olumsuz olan bütün enerjiler ve insanlar olumluya dönüşsün. Ee, sevmek ve sevilmenin gücünü, kuvvetini anlayabileceğimiz, birbirimizin değerini daha çok bileceğimiz dönemlere gidelim. Ee, kalbinizden e, gerçekten istediğiniz, sizin için hayırlı olan, sizi mutlu edebilecek, sizin hayatınızda gerçekten kalıcı bir şekilde kalıp devam edebileceğiniz konular, insanlar hayatınızda bugün şu andan itibaren gelsin. Hepinizi çok seviyorum. Gönlünüzden geçen bütün niyetleriniz ve dilekleriniz gerçek olsun. Bu gece sizler için de kendim için de dualar edeceğim. Sizler de beni dualarınıza eklerseniz çok sevinirim. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Umarım güzel şeyler, güzel bir hayat, güzel bir yaşam, güzel nefesler bizim olur. Hoşça kalın.